Sağlık Bakanlığı ile Ankara Üniversitesi İşbirliği'nde Hareket Et Genç Kal sloganıyla Sağlıklı Yaşam Şenliği düzenlendi. Dünya Sağlık Örgütü'nün bulaşıcı olmayan hastalıkların önlenmesinde fiziksel aktivitenin yararları konusunda toplum bilincini oluşturmak, iyi uygulamalara dikkat çekmek ve fiziksel aktivitenin yararlarını anlatmak amacıyla belirlediği Sağlık İçin Hareket Et günü kapsamında Üniversitemiz Beşevler onuncu Yıl Yerleşkesi Güneş Meydanı'nda Sağlıklı Yaşam Şenliği gerçekleştirildi. Sağlık Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Sabahattin Aydın, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve rektör yardımcılarımızın katıldığı etkinliğe öğrenciler de yoğun ilgi gösterdi. Bakan Yardımcısı Aydın konuşmasında gençlere sağlık için hareketli olmaları tavsiyesinde bulundu. Nerede hareket, orada bereket diyen Aydın, üniversiteli gençlerin kampüs ortamlarını hareket etmek için fırsata çevirmeleri gerektiğini söyledi.
Yıl boyunca bir vakıf üniversitesi rektörlüğünü yaptım. Ama en güzel olarak karşılaştığım kampüs burasıydı. Bence bu kampüsün fırsatını bilin, kıymetini bilin. Hareket için, temiz hava için en güzel ortam burası.
Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Ünüvar da harekete geçmenin çok önemli bir koruyucu sağlık hizmeti olduğunu vurguladı.
Şu içinde bulunduğumuz Beşevler kampüsümüz, yerleşkemiz adeta Ankara'nın içerisinde Ankara'nın yeşil oranına ciddi katkı yapan bir kampüs. Her yönüyle hem bisiklet, hem yürüyüş, hem yüzme sporunu aynı anda yapabileceğiniz bir kampüs.
Konuşmaların ardından parkurlarda yarışıp derece alanlara ödülleri takdim edildi. Aydın ve Ünüvar da rektör yardımcıları ve Sağlık Bakanlığı bürokratlarıyla parkur ve istasyonlardaki aktivitelere katıldı. Slot car olarak adlandırılan bisiklet pedalıyla araba yarışı istasyonunda pedal çeviren Aydın ve Ünüvar, halat çekme istasyonunda öğrencilerle birlikte halat çekti, bisiklete bindi, ok attı.